Merhaba, ben Doçent Doktor Osman Abalı. Hayat ve insan için el ele diyor, bugünkü konumuza başlıyoruz. Ruhsal travmalar, ruhsal yara. Hepimizin geçmişinde bu türlü olaylar vardır. Peki nasıl iyileşir, nasıl toparlar? Önemli bir konu. Çünkü ruhsal yara toparlanmazsa insan hayatını olumsuz yönde etkiler. Bir fiziksel travmada, bir yarada yavaş yavaş o yaranın kapanması, üstünün örtülmesi gibi ruhsal travmalar, ruhsal yaralar da beden tarafından iyileştirilmek zorunda. Eğer iyileştirilmezse bu insan hayatını alt üst eder, olumsuz etkilerle insan hayatının gidişatını, işlevselliğini kötü yönde etkiler. Dolayısıyla ruhsal yarada özellikle geçmişte olup biten olayın travmanın şiddeti çok çok önemlidir. Bazı travmalar var ki çok hafif atlatılır, bazı travmalar var ki çok ciddi derecede etkiler. Dolayısıyla o negatif yoğunluk ne kadar fazlaysa bu ruhsal yaranın iyileşmesi o kadar uzun süre alır ve belki de bazen çok yıllarca devam etse bile iyileşmeyebilir. Ama şu unutulmamalıdır ki insan vücudu pozitife odaklıdır ve bu pozitif sistemle birlikte yaşadığı negatif olayları ve negatif sistemleri aşmak, onun üstesinden gelmek üzere kurulu bir yapı vardır. Burada şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir ruhsal travma yaşandığı zaman negatif sistem oluşuyor ve bu negatif sistem ilk yaşandığında oldukça yoğun olarak insanın beyninde yer ediyor. Ve negatif enerji duygulara, düşüncelere, davranışlara etki ediyor. O insan travma yaşadıktan sonra stres reaksiyonu dediğimiz olayı sık sık hatırlama, kabuslar, korkular, olayla ilgili anılardan kaçınma, olayı sık sık hatırlama, duygu durumuna düşme, depresyon ve ciddi davranışsal değişikliklerle travma sonrası stres bozukluğuna girebiliyor. Zaman geçtikçe pozitif yaşantılar, mutluluk ve pozitif etki fazlaysa bu yaralar yavaş yavaş azalıyor. Ve bu bazen üç ay, bazen altı ay içerisinde oluyor. Eğer travma fazlaysa, yani negatif etkiler daha çok ise o takdirde yılları alabiliyor. Ve zaman geçtikçe eğer kişinin yaşantısında olumlu yönler fazla, telafi edici yönler fazlaysa bu sistem giderek kendini, özellikle negatif sistem giderek kendini azaltıyor ve pozitif sistem onun etkisinin kaybolmasına yardımcı oluyor. Ama hiçbir zaman için ruhsal travma yıllar geçse bile unutulmuyor. Unutulmadığı için bu sistemde ne kadar erken toparlanma olursa o kadar insan hayatı da olumlu seyreder. Eğer erken toparlanma olmazsa Bu negatif etki devam ettiği müddetçe hayatımızda da olumsuzluklar görebiliriz. Örnek olarak hayat enerjimiz daha az olabilir. Daha çabuk mutsuz hale gelebiliriz. Alınganlık, hassasiyet fazla olabilir. Veya erkeklerde gördüğümüz çabuk sinirlenme, tahammülsüzlükler olabilir. Kronik mutsuzluklar, bağımlılıklar olabilir. Risk davranışları artabilir. Kişi travmayı sarmak için, örtmek için farklı yanlış yollara girebilir. Bazen de patolojik dediğimiz disosyatif mekanizmalar devreye girer ve kişi travmayı örtmek için onu tamamen yokmuş gibi farz eder. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Negatif enerji burada silinmez ve gün geldiğinde ortaya çıkar, kişinin bütün hayatını alt üst edebilir. Bu şekilde bir savunma mekanizması kesinlikle doğru değil ama insanın elinde olmadığı için mutlaka bir uzman desteğiyle, uzman yardımıyla bu alandaki bir profesyonelle desteklenmeli. Biz mutluluğu ve pozitif etkiyi artırmak için günlük hayatımızda olumlu hale getirmek zorundayız. Travmanın etkilerini ikinci plana atmak için günlük hayatımızın bize enerji katması, pozitif etkilemesi gerekir. Aile bağlarından tutun iletişime kadar, kaliteli bir işlevsellikten günlük hayattaki mutluluk kaynaklarımıza kadar bu travmayı atlatmamızda bize yardımcı olacaktır. Ama zaman geçmesine rağmen atlatamıyor isek pozitif etkenlerin daha güçlü olması için mutlaka profesyonel yardım almak zorundayız. Profesyonel yardım yeri geldiğinde ilaç tedavisi, yeri geldiğinde psikoterapi ile bu sorunu aşmamıza yardımcı olacaktır ve ruhsal travma zaman geçtikçe gerilerde kalacak, etkisini kaybedecek ve negatif etkiden kurtulmuş olacağız. Hepiniz sağlıcakla kalın.